Genetik şifre, genetik şifre ne demek? Genetik şifre nasıl oluştu? Bundan bahsedelim. Genetik bilgi DNA üzerinde bulunuyor biliyorsunuz. RNA virüsleri hariç. 4 harfli genetik alfabeyi de 4 DNA nükleotidi gerçekleştiriyor. Adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitleri. Üçlü nükleotit dizisi bir genetik şifreyi oluşturuyor. Ve DNA ve mRNA üzerindeki üçlü dizilere biz kodon diyoruz. Yani DNA'dakine DNA kodonu, mRNA'dakine de mRNA kodunu diyoruz. tRNA üzerindeki tamamlayıcı dizilere de antikodon adını veriyoruz. mRNA, DNA'dan aldığı protein şifrelerini yani genetik şifreyi ribozoma taşıyan önemli bir RNA. Şimdi kodon sayısı nasıl oluyor? Genetik şifre nasıl hesaplanıyor ona bakalım. 4 tane nükleotit var ve üçlü kombinasyonları genetik şifreyi veriyor. Yani 4 üzeri 3'ten 64 tane DNA kodonu olduğunu söyleyebiliriz. Yani 61 tane kodon 20 amino asit şifreleyebiliyor. Niye peki 61 kodon 20 amino asit şifreliyor? Çünkü bunlardan 3 tanesi stop kodon, yani durdurucu kodon dediğimiz kodonlar. Burada şifreleri görüyorsunuz. Diğer geri kalan 61 tanesi de amino asit kodlayan kodonlar. Yani kodonlar, stop kodonları burada ne kodlamıyor? Amino asit kodlamıyor. Bir kodon bir amino asit, bir amino asit de birden fazla kodon içerebiliyor. Genetik şifre evrenseldir. Yani tüm canlılarda aynıdır. Üçlü kod sistemine dayanıyor ve doğada 20 çeşit amino asit için yeterli çeşitliliği sağlıyor. Başlangıç kodonumuz metionin. Zaten onun da şifresini biliyorsunuz. mRNA şifresi AUG. Proteinde kalabilir. Protein sentezi sonrasında çıkarılabilir. Kodonun fazla olması mutasyonlara karşı koruma sağlıyor. Yani bir amino asidi birden fazla kodonun şifrelemesi bizi mutasyonlara koruyor. Mutasyonlara karşı koruyor. Yani DNA'dan mRNA sentezi gerçekleşiyor. Genetik şifre mRNA tarafından alınıyor ve daha sonra protein senteziyle genetik bilgi ifade edilebiliyor. Santral dogma dediğimiz şey ilk defa Francis Crick tarafından 1958 yılında tanımlandı. Burada santral dogma dediğimiz şey DNA'dan mRNA sentezleniyor ve mRNA'daki genetik şifrelere göre de protein sentezlenebiliyor. Bu bilgi akışı tek yönlü bir bilgi akışıdır. Yani proteinden DNA oluşturulamıyor. Buna da biz santral dogma adını veriyoruz.